Canlarım selamlar, ben Cem. Bugün GTA Vice City'ye yapılmış en iyi modlardan belki de biri olan Split Screen modu ile sizlerleyim. Bu ne dersiniz, hemen oyuna girelim. New Game diyelim. Bu cutscene'leri matscene'leri geç, burada anlaşılmıyor çünkü.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face.
Şimdi göstereceğim bu mod nasıl bir mod.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Evet, bir Ken gitsin şimdi.
Give me an ID.
Sizi bilmem ama ben GTA'larda böyle iki kişiyle beraber oynamak istemişimdir. Bu Split Screen adlı modla F12'ye basarsak yanımıza Ken Rosenberg iniyor ve iki kişiyle artık GTA Vice City oynayabiliyoruz arkadaşlar.
Keep those hands off of me.
Biri WASD ile kontrol ediyor, diğeri de ok tuşlarıyla kontrol ediyor. Ama bu klavye üzerinden iyi olmaz. Bu ikinci kişiye joystick atamalar yapılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu readme üzerinden herhalde bunun modu var. İşte bu bir RAR içerisinde iniyor. O da bir readme var. O da tuşları üzeri. Herhalde orada tuşları joystick'e atarsak belki olur diye düşünüyorum. Veya da nasıl olacak bilmiyorum. Bakayım options'a bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kontroller, klasik kontroller zaten. Redefine controls. Yani bu joystick olmasa bile artık buradan oynayacaksınız bir şeydi. Bakın ben WASD Tommy'yi kontrol ediyorum. Ok tuşları da Ken Rosenberg'i kontrol ediyorum. Yani oyunda bu arada save yok. Save yapamıyorsunuz.
Never, ever do that again, man.
Save yapamıyorsunuz. Çünkü save'de hata vermiş. Mod yapımcısı öyle söyledi. Crash atıyormuş. Bekle bir gitmeyelim. Bakayım Ken binecek mi yanına? Dur. Ben niye iniyorum lan? Ben inmeyeceğim. Dur. Ben inmeyeceğim. Ken binecek yanıma. <laughs> Her hareketi yapıyor. Dur bakayım nasıl bindireceğiz bunu yanına. Yani her tuşu deneyeceğiz. Yok Tommy. Heh, aynı anda bin.
Okay, if that's what you want.
Tommy indi bu sefer. Dur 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 bekle. Heh, arkaya bindi. Tommy de arkaya bindi. Heh. Sonunda oldu. Şimdi göreve gidiyoruz. Abi fena lan. Çıldırıyorum. İki kişi gidiyoruz. V'de durum ne? Ha, V'de değişmiyor olaylar. Vice'de iki kişi oynama keyfi. Ha, şu an ben tek oynuyorum ama siz belki arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Joystick'le deneyin bakalım bir atamalar falan. O readme ile bir uğraşın. Olmazsa artık böyle klavyeden oynayın. Tuşları zaten yazıyordu readme'nin içerisinde. Save yok ama save için ben size bir mod söyleyeceğim, onu indirin. Dur. Burada inelim hadi gel Tommy. Bir kişi finali rahat yaparız. Gel. <laughs>
Not guilty.
Sen de geleceğim içeri. Hadi gel beraber gidelim. Dur lan, yanlış oldu.
You not see me?
Dur. Ha, biz de direkt böyle girebiliyoruz.
So fine.
Zık diye. Ama dışarısı şey oluyor, kayıp ha. Tamam, ben otelde bekliyorum o zaman. Ben bu girişte bekliyorum.
I'll make you a woman, girl.
Ben bekliyorum Tommy, sen git. Tamam, ben gidiyorum. <laughs> Çok iyi mod ya. <laughs> Ha, o da bizle geldi. Mecbur, mecbur. Mecbur. Ken merdivende kalmış.
You go through me?
Şöyle 6 ile döndürüyoruz tabii. Hı. Gel.
I am late more my favorite channel.
Bin lan gel. Gel beraber gidiyoruz göreve gel.
I just came here for some pussy.
Dur sen bin bin. Lan Ken giriyor koltuğa. Sen bin. Heh, tamam, Tom bindi. Dur. Heh, tamam şimdi oldu. Hadi şimdi ofise gideceğiz.
Open your eyes.
Kimle konuşacağız çok merak ediyorum. Gayip'le mi konuşacağız? Kimle konuşacağız? Nasıl olacak merak ediyorum ofise gidince. Gayet çok fena sağlam bir mod. Tabii ki de hataları vardır ama.
Yo, you in my way, dog.
Burada inebiliriz. Ya hadi göreve Ken girsin.
Yo, step off.
Ama Tommy'nin girmesi lazım. Ana karakter, ana baş burada Tommy olduğu için.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
Tüm gece bu sandalyede oturdum diye.
This is a disaster.
Ya biz ne yalan söylüyorsun lan, bizdeydin sen.
We are supposed
Nereye gidiyorsun lan? Aa. Bas git lan.
Yo, why you all up on me?
Bas git istiyorsan ha, bin git. Tamam bin bin. Tamam bu sefer de Tommy sürsün oğlum.
Come on, son.
Dur ben süreceğim. Heh. Bin.
Yo, out of my face.
Oruz lan! İn oradan. Bunun ağzını bunu da atalım gel.
Run away, moron.
Gel şunu dövelim lan, gel şunu dövek. Gel şunu dövelim.
Döv lan şunu. Vur lan şuna. Tamam, ben hallettim geç. Kendine nasıl vuruyoruz lan? Ken nasıl vuruyor? Valla tüm tuşları deniyorum şu an. Ken nasıl vuruyor?
Yo, you better watch yourself.
Ken vurmuyor mu? Ken vurmuyor. Ken sabit. Ulan kendi de vurması lazım. Böyle olur mu lan? Niye vurmuyor lan? <laughs> Kendine gel lan. Neyse, göreve gidelim de sonra bir öldürmeyi deneyelim bakalım. Ondan sonra ne oluyor izleyelim. Hadi bas. Tommy'den izleyelim. Kıyafeti ben değişeceğim herhalde. Kendi değişmeyecek herhalde. Vere vere Ken'i mi verdiniz? Bari yanımıza ne bileyim fili ve falan verseydiniz. Ken olmuyor ya. Sen kal arabadan ısıtayım. Sen gelmesen de olur. Ben değişeceğim zaten işte. <laughs> O da zaten istemsiz geliyor.
Nice bike.
<laughs> Havada kalmış. Kendine nasıl vuruluyor bilmiyorum ama dur şimdi onu öğrenmemiz lazım. Bin hadi bin. Şimdi kendine nasıl vuruluyor abi? Kendine nasıl vuruluyor abi?
Go away. Defend it to the gas station.
Kendine nasıl vuruluyor? Kendine nasıl vuruluyor? Ona bir bakmam lazım. Yavaş lan, ikimizi de öldürtme. Lan dur. Heh. Sen de in lan Allah'ın belası. Şimdi Ken'in vuruşunu bir ayarlamamız lazım. Hangi tuşla vuruyor öğrenmem lazım. Dur. Evet, tüm tuşları denersek deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ayarlara bakmak lazım. Vuruş, kaç tane vuruş çeşidi var? Redefine controls. Fire. Sol mouse. Sol mouse. Yok, bunda sadece Tommy vuruyor. Bunda sadece Tommy vuruyor.
Buna sadece Tommy vuruyor oğlum. Şimdi bir tuşu vardı burada. Ona basarsam crash atar mı onu diye düşünüyorum. Çünkü ben denemiştim, crash atmıştı. Şu. Yok lan, arabayı bin demedim oğlum. Dur, arabayı bin demedik oğlum. Arabayı bin demedim. Durun. Heh, dur. Lan araba yuh, arabayı binme, dur. Ha, zıplamasını bulduk. Şimdi bir tuşu var ama bir tuşuyla da kayıt yapıyor. Birle mi vuruyor bilmiyorum. Bir tuşuyla kayıt. 4 böyle numpad 4 böyle dönüyor. Numpad 6 da böyle sağa dönüyor. Şimdi 1'e basmıyorum. 1 çünkü benim kayıt tuşum. Ken dur Ken, Ken dur Ken, Ken dur Ken. Sıfırla zıplıyor Ken. Page up'la vurur mu? Onlarla da vurmuyor. Ne yapıyor oğlum peki bu Ken? Nasıl vuruyor oğlum? Enter'a basıyorum, ta ebesinin nikahındaki arabaya gidiyor lan. Bu arabaları bilmiyor ha. Tommy ile bayağı uzaklaştık. Tamam oğlum, uzaklaşsın, bir şey olmaz. Sanki düello yapıyoruz anasını satayım karşılıklı. Şimdi arkadaşlar burada bir videoyu kapatmam lazım. Birle mi vuruyor görmem lazım onu. Videoyu kapatıyorum burada. Geliyor. Arkadaşlar bir eğilme tuşuymuş. Bir eğiliyormuş. Sıfır zıplıyor ama hala şu vurmayı bulamadık. Enter'a basıyorum. Buradan ebesinin kendi arabaya doğru gidiyorsun. Oğlum sen ne ayaksın anlamadım ben. Vurma yokken pasif kalıyor. Ben yine bulacağım ama onu. Birle eğiliyormuş Ken. C ile Tom'un bu taraf Tommy'nin herhalde, sol taraf komple. Dur lan, bakacağım. Kontrollere bakacağım. Ben niye böyle kendimi uğraştırıyorsam. Dur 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 dur. Dur dur. Ben onun kontrollerini çekmiştim, bir bakayım buradan. Galeriye gir abi. Kamera. Dur. Çık abi.
Turn up, jump, action tab. Tab. Tab tuşuyla action. Hayır lan. Çok uzaklaştığımız zaman şey oluyor. Tabla bir şey yapmıyor. Hayır. Yok. Action tab diyor. Stop right control. Jump numpad 0. Tamam, onlar yapıyor. Onlar yapıyor. Onlarda sıkıntı yok. Fire mouse left button. Hayır, yapmıyor ki. Tom yapıyor mouse left'te. Kendi bir şey yapmıyor. Action tabla yapıyoruz. Tabla derken şu arka koltuğa falan binmem mi? Dur acaba. Tabla hiçbir şey yapmıyor oğlum. Tamam, biz niye uzaklaşıyoruz lan? Second player diyor orada, gösteriyor. Ama tab olmaz ya. Tab değildir ya. Player 2 controls diyorum. Bakıyorum da. Stop right control falan. Shift ile koşuyoruz, onda problem yok. Tommy de sol shift ile koşuyor, onda problem yok. Biz vuramıyoruz. Biz Ken vuramıyor. Yani ikinci player vuramıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum ama Action tab diyor ama hiç tab'da bir şey yok yani. Tab'da bir kıpırdama yok. Bakayım tab'a tuş mu atanmamış yoksa? Tab'a tuş atanmamış mı? Action tab yo tab diyor. Tamam, tab. Tab da hangi tab oğlum? Tab işte. <laughs> Hemen koltuğa geçtin oğlum. Acelen ne lan? Oha, arabayı itme gücüne bak. Arkadaşlar Ken vuramıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ken'le vuruş atamıyoruz. Dövemiyoruz kimseyi. Hadi diğer player 1 tuşlarına bakın peki. Player 1 ne yapıyor? Tamam, onun player 1 normal. Bunlar normal kontroller lan. Bize player 2 lazım. Fire mouse left button. <laughs> Kim kime vuruyor belli değil. Hileli yazsak Nuttertos. Hileler aktif değil. Vay.
Evet, hileler aktif değil. Arkadaşlar ben kendim vurmayı bulamadım. Onu siz bulursanız bana söylersiniz. Ben vuramıyorum şu an. Yani her tuşa bastım neredeyse ama olmadı. Yani buradan da gösteriyor tab map diyor, bir şeyler diyor ama yok yani. Hiçbir alakası yok. Siz bulursanız bana söylersiniz. Göreve girelim. Hadi gel. Tommy giriyor göreve. Siz bulursanız söylersiniz. Evet, 3 kişiyiz artık. Hadi bir 3 kişilik araç bulalım. Admiral de gelmemiş. Admiral kaybolmuş lan. Bin lan buna. Ulan Ken arabayı da binemiyor. Bu adam ne halt yiyor oğlum. Neyse Tommy ile binin.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Ben de geldim siyah. <laughs>
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Ken arabaya arkada bindi. Mercedes'e siyah dedi. Mercedes diyor as. Arkadaşlar vurmayı bulamadım. Vurmayı siz bulursunuz. Vurma olmadan olmaz ya bu mod. Öyle yarım kalır yani. Hadi Ken sen iyi. <laughs>
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Görüşürüz görüşürüz. Sıkıntı yok hadi. Şimdi ben Ken'i öldüreceğim. Başka birini öldürdük anasını. Ken orada bir dursun. Geliyorum aslanım. Geliyorum. Geliyor. Vice City Fatih geliyor. Yeah. Ölmedi lan. Masumane dur burada. Oy crash attı. <laughs> Çok da iyi yerde crash attı. Her neyse arkadaşlar, split screen modundan bu kadar. Siz vurmayı bulursanız bana söylersiniz yorumlarda. Çok güzel böyle iki kişi oynayabilmek. Ama bunu dediğim gibi bunu joystick'e atanabiliyor mu bilmiyorum. Player 2 atanabilirse çok güzel olur. Oyunda save yok, onu söyleyeyim. Save'i kaldırmış admin modu yapımcısı çünkü crash veriyormuş.
Save'de siz internetten GTA Vice City Save Anywhere modunu indirirseniz o şekilde istediğiniz yerde save edebilirsiniz ama yine de öyle crash atar mı atmaz mı bilemem. Orası artık size kalmış. Yani zevkini böyle finale kadar belki oynarsınız save etmede. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı, aboneyseniz çevrenizi, dostlarınızı yayarsanız sevinirim abone olmaları için. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki oyun modlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.